Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. 10 dakikada A'dan Z'ye serimizde bugün Pyke oynuyoruz efendim. PBY ekibiyle beraber girmiş bulunmaktayız. Çok seriden bir like atalım ve yeni bir etkinlik geldi. Klan muhabbeti. Onun için de aşağıda açıklamada link bırakacağım. Siz artık lig kastıkça puan kasacaksınız arkadaşlar. Puan kastıkça da para kasabileceksiniz. Açıklamada linki var. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız. Bugün saat 10.30-11 gibi Twitch'te de yayında olacağım. Orada da detayları anlatırım. Onunla gelin. Değil mi?
Dikkat edin abi, bu yok.
Çek, çalıya çek.
Mıstık, mıstık.
Aa, Evelynn Red. Evelynn Red.
Tamam gördüm kanka, sıkıntı yok.
Çalıya çeksene abi.
Tamam bu sayfa.
Çaldırmaman için diyorum. Ha burada. Aha, çekeyim mi?
Kurtay.
Çektim bu arkadaşı.
Yok abi.
Var mı W'nin? W'ni aç.
Hı.
Ay, adam ne güzel.
Adam güzel dodge attı bu arada.
Öldü bu arada bizimki.
Ölmez ölmez.
Yok yok, ölmem de.
Ben coverladım onu. Şey diyeceğim. Flash atacağım ona galiba.
At.
Tık! Ondan satayım. Oğlum nereye attın Q'yu?
O ne oğlum?
Babaannemin en sevdiği Q o.
Helal.
Zaten Q'yu yedirmek için flash attım.
Neyse abi, Pyke'da da iyi bir adam var. İyi ki de.
Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım.
Senin canın yok oğlum. Ama oynarım.
Alırız alırız, hiç fark etmez.
Benim side'ı full dönüyor ha.
Kurtay buraya gelsen. Kurtay buraya gelsene.
Tık! Aldım evinden onu ya.
Kanka oraya yürüyemem.
Yok yok, sal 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 sakat sal. Bırak dönsün kanka.
Yok, başka bir şeyim yok. Bak geliyor ama sen
Q var mı?
First kaldık ya.
kaşınıyorsun. Geldi. Aa, Jort.
Ama canı kalmadı abimin.
Ama subtif'i koydum direkt ya. Ona yapacak bir şey yok yani. Ben bu arada şeyi anlatayım size, klan muhabbetini. Biz şimdi 5 kişi yayın yapıyorduk ya esnek. Aynı 5 kişi artık klanlara bölündü arkadaşlar. Herkesin kendi takımı var. Açıklamadaki linkten gidiyorsunuz. Bizim klana abone oluyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Yeni üye kaydı yapıyorum. Bu arada bir dakika, adam kesiyor. Çektim onu, çektim.
Yapar alıyorum.
Onu satayım ya. Ağzına verseydim senin daha iyi olurdu ya.
O harbi çok iyi çektin ha.
Vallahi sadece Q attı.
Nasıl ya?
Canı çekti.
Adamın ağzına verdim kili ya.
Taptan canı çekti taptan. Taptan duydu ağzı.
<laughs> Neyse ben muhabbeti anlatayım. Şimdi açıklamadaki linkten Riot hesabınızı bağlıyorsunuz. Zaten Riot'un etkinliği. Totalde 90.000 TL'lik bir havuzu var. Para ödülü var. İyi para. Cash para. Şimdi
İyi para kanka.
olay nasıl işliyor biliyor musunuz? Ben anlatayım size. Şimdi arkadaşlar siz atıyorum goldsunuz, tamam mı? Altınsınız yani. Bizim klana girdiniz. Klana girmeniz çok önemli değil bu arada. Klanda hani kimin klanına girdiğiniz çok dert bir olay değil. Klanların kazananları da şey alıyor. Kutu alıyoruz. Onu da büyük ihtimal biz dağıtacağız. Bilmiyorum onu. Neyse sen gold'tasın, tamam mı? Atıyorum 1000 kişi gold'da. O 1000 kişiden birinci olursan para ödülü alıyorsun gold'da. Onu nasıl alıyorsun? Senin gold'da oynadığın maçlardan alıyorsun. Solo queue'yu her attığında puanlama sistemi var zaten o açıklamadaki linkte.
O puanlama sistemiyle puan kazanıyorsun. Ama lose'da puan kaybetmiyorsun. Bak bu da önemli. Yani ne kadar oyun atarsanız o kadar ortalama kasıyorsunuz. Yani o ligde kastığınız puanla siz para ödülüne hak kazanıyorsunuz. Her ligin farklı ödülleri var. Mesela Challenger'ın birincisine 10.000 TL var. Ama Gold'un birincisine 1200 lira mıydı? Kaç paraydı? Öyle bir para var yani. Ben gayet açıkladım. Ama yayında da detaylarını anlatacağım zaten. Yayına da gelin yani. Ya da ward koyalım. Şunu da işaretleyelim arkadaşı. Kırma onu da.
O zaman Caitlyn'i keselim hadi.
O zaman benim çalışma vaktim gelmiş.
Evelynn bot side ha.
Aynen.
Aa, bunlar 3 olmuş.
Ben de 3 oldum.
Ben de oldum.
Tam ace yok. Hayda.
Evelynn geldi. Ben de görüyorum.
Sıkıntı yok.
Ben de görüyorum. Ben de görüyorum.
Tamam, hiç
Bak
Tamam.
sıkıntı yok.
ben de görüyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aldım onu evinden.
Helal.
Oğlum burada support var.
Çok iyi be.
Varım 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 varım.
Siz kafayı mı yediniz? Ne yapacaksın? Ah gel. Gel la.
Allah aşkına harbiden.
Hani at. Hadi git. Helal lan sana.
Tamam.
<laughs> Helal lan.
Eyvallah.
Varım diyor ya bir de kanka.
Abi prestijim yetti ya.
Baron'un oradasın ya.
Ha.
At hook'u öldürelim onu ya.
Allah Allah.
Atayım mı?
At.
Aa ben W'ye vermemişim. Ben de diyorum çar görünmez olmuyor da benim.
Bak.
Tık. Aa bak tuttu ama shield.
Uf dayaladık ha.
Şş, Ignite ölür mü lan?
Olabilir.
135. 130 vuruyor ya. Bir tane daha vursana Zeki.
Vurayım.
Dur çekeceğim ben o Morgana'yı. Çektim. Al bunu. Oğlum adam ölmüş diğeri.
Şeyime W'm öldü.
Ha
Q'ya at W at.
Oğlum ne oyuncuyum be.
bu supportive peki şaka mı? Ben merak ediyorum.
Ultim var.
Şu farmı da ver de.
Abi bir ejdere mi girsek?
Bu adam... Sen niye Morgana olmadın?
Ya.
Hadi ejder alalım ya.
Ben kule altındaydı. Alalım kanka, iki tıklayın ya ne olur.
<laughs> Hayır şey ya. Sivir alamaz alamaz. Girme girme. Ama adam reset alması gerek.
Kanka ejder önemli değil. Şunu alsan daha güzel bizim için. Hadi git onu al.
Tamam hadi alalım gel.
Kanka onu da alırım da taptaki alamam onu.
Tamam.
Çünkü Kuntay biraz götü yaslamış şeye kuleye, anladın mı
<laughs>
Ben alabilirsin onu.
kanka?
Mecbur kanka, ne
Anladın mı onu?
Ben varım.
yapayım?
O yüzden top side'e pek yaklaşmıyorum.
Adam intlesin mi oğlum? Adam iyi oynuyor yani. Bak ADC gold veriyor. Kimin sayesinde sor.
Benim sayemde abi iyi jungle'ım.
Ha pardon. Sen peki
First blood verdim.
Ya sen Mustafa bir şey soracağım.
övülmeyi sevmezsin ama.
Mustafa buna inanıyor musun mesela bu söylediğin cümleye?
He. Evet inanıyorum kardeşim, ben iyi jungle'ım zaten.
Ya şu adamın şu
Oğlum bak oyunu çok az oynayan birisine göre bence gayet iyiyim.
ad mı? Çok ad mı oynuyorsun?
Abi sadece sen çağırdığın için oynuyorum. Ben yoksa açmıyorum oyunu.
Bana ne açsaydın? <laughs> Allah Allah salağa bak.
Sadece sen çağırıyorsun kardeşim. Kardeşin de hemen üş geliyor yani. Buna ne kasıyoruz lan Zeki?
Ya çok biliyor ya.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Kraken alıyorsun ilkten.
Balık kraken.
Sonra mahvolmuş alıyorlar bu arada. Ama sen
Mahvolmuş olur.
Kardeşim.
alsan mı bilemedim.
Yani çok AD olmasın o bence. Sen Kraken al sonradan dövüşçü itemlarına da.
Randuin çıktı. Aynen aldım bak onu.
Abo.
Şu an alıyorsun Melih.
Kardeşim bilemezsin böyle. Top push'lu. Mid'deki adamla pek güven vermiyor.
Nasıl vermiyor oğlum? Adama
Şş, baba ince sızdı ha.
20 ses farkı da koymuşum.
Sızdım da.
Musti bak Evelynn bana gelecek ha.
Ya biraz base'de oynasanıza ya.
Gelsene oğlum buraya, nereye gidiyorsun?
Tamam kanka da
Ha şunu. Şunu da al.
ben yakınım sana ama pek oynamak istemiyorum şu an.
Bunu da al.
Jungle'ımı dönmem lazım.
Ben şuraya bir vision atayım ya.
Bak biraz geri çık sakat kanka. Sal plate gelemiyor şu an. Al bir resetini oğlum.
Tamam abim.
Tamam Evelynn burada.
Hadi ya.
Şeyde ama kulenin altında kanka Evelynn.
Tamam. Bu tarafa mı gitti bu tarafa mı?
Tutabilirsem ah.
Bot side'a doğru gitti.
Tamam abi dikkat edin de Evelynn'e. Evelynn 5 level daha ama 6 olup ganklenecek muhtemelen.
Altı olamaz ya.
Kaptan o zaman sen benimle bir gelsene. Benimle gelsene. Bizimki ready çıktı.
Ha oraya mı basıyoruz? Hadi basalım. Selamun aleyküm. Aha.
Kuntay geldim lan.
Selam.
Oğlum ne yapıyorsun? Yayından mı?
Kanka ultisi yok.
Ne canlı yayın mı açık ya?
Şey, Galio kimdi lan?
Tamam ben oğlum şey canım yok.
Tamam.
Kes onu.
Lan gerek yok, ulti bas.
Ha ulti basmalık manan olsun yeter.
Çok iyisin. Puşla puşla. Teleport yok.
Fight atalım burada. Şurada bu arada Morgana.
Biliyorum biliyorum. Şuradan deneyeceğim. Aldım. Ya neyim ben ha?
Allah aşkına ulti bas. Çocuk neydi ismin?
Ulti bas çocuğa. Bana mı bastı?
Lan Allah'ım.
Oğlum şuna bastın.
Ya yok yok. Ya kaptan bırak ölsün ya, bırak ölsün şu.
<laughs>
Keseriz lan, keseriz.
Oğlum salak mısın Zeki?
Canım yok ki, spellim de yok.
Bak atacağım alt F4'ü ha.
Ya flash attım adam ulti bastığın için.
Al, bak şimdi küfür ettireceğim bana yayında ya. Yayında diyorum videoda.
Oğlum bir şey diyeceğim ama tamamen senin <laughs> fail'ındı bu sakat.
Oğlum bana basacaksın. Senin yüzünden double spellim gitti, canım kalmadı ya.
Oğlum bana niye attın? Benim canım full. Bir kişi var yanımda, <laughs> anasını satayım.
Abi ne bileyim.
Lan Fizz'i ulti bas. Oğlum bana diyor mu ki bak daha 30 dakika önce dedim ki bana ulti basacaksın, hazır ol falan dedim.
Abi ben ne bileyim abi.
<laughs> Yani Fizz tutuştur ulti bastı, ağzına sıçtı.
Neyse. Olur NT arkadaşlar. Bakın bunun 0-6 gidiyoruz yani. Takım oyununu bozacak hareketlerde bulunmayın lütfen.
Bir de bana flame atıyor, trip atıyor ya.
Lan hadi gelmiyorsun oğlum orada. Gelsen alacağız adamları.
Gelemezdi abim, gelemezdi. Öyle bir gameplay değil orası.
Şunu base'ini bassana.
Adam pickboard'un üzerine base atıyor.
Görmemiş ya.
Oğlum bunu her yer tutamıyor kanka anasını satayım.
Ama elo çok yüksek bu arada. Platelo'dayız. Çok yüksek bir elo'dayız şu an.
Neyse alışıyoruz ya. Bol bol oynayacağız gibi duruyor. Yani ben oynayabilirsem tabii.
<laughs> Aç kapıyı gardiyan.
Evet. <laughs> Şimdi çok emin olamadım biliyor musunuz?
Abi ya buraya totem atmaya gelecekler.
Aha. Ya Musluk sen.
Ben resetteyim.
Oo.
Abi onu nasıl kaçırdım?
Oğlum
<laughs>
adam dodge'ladı bu arada. İyi dodge'ladı.
Evet. İyi o şey side step attı ya.
Ben çektim bu arada onu. Al. Bunu dodge'layamaz çünkü. O ne ya? Ne diyorsun? Dönüş ona. Sen olsun. Kaç şimdi? <laughs> R bas. R bas çabuk. Oğlum R bassana adama.
Ah, ah ultim önüme geçsen var ya almıştık ha.
Kestim bunu, kestim. Kestim kestim.
Ama ben ölüyorum. Benim telefon çalıyorum.
Yo, E dönecek ya.
Bok dönecek, ne dönecek?
Döndü döndü.
Bir dakika, benim telefon çalıyorum.
2.
Aa!
Akın.
Sen ne yapıyorsun? Kolay gelsin kardeşim. Nasıl gidiyor farmlar falan? İyi mi?
Şimdi geldim şimdi. Base'den şimdi geldim. Bak, tabii.
İyi mi? İyi mi?
Abi iyi oynamadım mı orayı?
İyiydi. Ama biraz salakça oynadın. R'yi niye bir daha basmadın hemen?
Abi keseriz. Önce charm'ımı atayım. Sonra şey yapayım diye şey yap.
Önce beynini kullansaydın keşke.
Evet arkadaşlar, bir de bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
O midde sakat abim 2v1 sallıyor.
Geldim sakat.
Ya nesin sen makat?
Bu da yok.
Geldim geldim.
Trundle da yok.
Hiçbir şey yapamaz, malın gelişe baksana. Şu çocuğun gelişinden bir ay öldün gibi sakat biraz ama.
O ne mıs?
Ne diyorsun ya?
Çok iyi.
Ananı sattım benim skill'in şakalığı.
Ha.
Balık mısın sen?
Ah, Evelynn olamadım ya. <laughs>
Evelynn olsan ne olacak salak? Benim ultinin şakalığı güzel mi şakalığı?
Ne bileyim abi. Gel plate diyelim abi.
Harbi mal yemesin. Bu ne? Bir tane troll geldi buraya.
Lan geldi tamam.
Bizim tap ne yaptı? Oo Kuntay.
Abi yolumuzdayız ya.
Ha, yolun neresi? Biz o yoldan yürümeyelim de. Ha, sen o makatları al Kuntay'la.
Ha,
Gel lane'ini de pushladın kanka.
geldim.
Ben vision kesiyorum ha Zeki. Geberme oralarda.
Canları yok bu arada.
O zaman tutayım mı? Filo dutla çekiyor. Milyonmuş bu.
Kate base atmaya çalışıyor.
Kardeşim niye çalıyorsun ya? Allah Allah. Bak bunu da çaldı.
Oğlum canları fena değil ya. Gitmezler de.
Bunu da ben alayım ben. O ne lan?
Ya benim ultim yok ya. Ultim olsa oynayacağım da.
Bas ultiyi aç, bas bas ultiyi bas.
Benim ultim var.
Görmüyorum. Gel gel gidelim.
Tık! Bir Q sallasaydın lan.
Yok ki.
Tamam git farmlarını al ya.
Cait'in üzerinde çok gold var. Base atmaya çalışıyor. Full pushluyorum o yüzden. Attırmayacağım ki base.
Uy! İnce bir dokunuş, ince.
Yani bir base alıyorum, bot side'a ineceğim ya. Dur hatta şöyle de alayım da öyle ineyim.
Bas artık! Neyim ben ya?
Evelynn geldi.
Ananı satayım, kaç. Ha, kaçtım.
Gel abi bana kaç Fizz geliyor ama.
Tamam tamam.
Ultim var. Kayıtlarsan ultilerim.
İzledim.
Ananı sattım. Ha iyi bari hız geldi. O ne?
Aa, oo.
Dünyanın en iyi Evelynn'i bu mu?
Ben Evelynn'i daha iyi oynarım.
Aa.
Aha balık.
Ha.
Aa geç. Geçti.
Ha geç. Geçti. <laughs>
Hadi.
Geçememişti de ilk atlamadı abi.
Oğlum o zaten. Of. Güzel aldım ha.
Oğlum ben neyim? Pyke OTP falan mıyım acaba ya?
Ben ejder'e geleceğim ya.
Burada base atalım.
Biraz daha öveyim mi kendim? Ben pek övmeyi sevmem çünkü de.
Evet abi.
Evelyn burada.
Biraz siz övseniz arkadaşlar ya, ayıp oluyor böyle egoist gibi.
Abi, abi çok iyisin
Abi sen nesin ya?
<laughs> Nesin ya?
ya. <laughs>
Neyim ya? Söyle bakalım.
Sen gel oynasana, oyna oyna, arkandayım, oynayayım arkandayım.
Ya
Gel gel.
tam 2 ve 1 atarım ben buraya.
Ha?
Ay sakatın pazarı gidiş şeklişi.
Şuna şurada olur, şurada olur. Buna vursana kanka, bırak o kaçsın.
Midi pushladım arkadaşlar. Morgana'sın. Q at bakayım. Değilmişsin.
Al kanka shield.
Oy!
Ay.
Oy! Ne diyorsun ya? Oyna ona.
Gel gel, buna da varız.
Varız varız. Buradayım ya.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Ama buna ben öleceğim.
Aldım onu evinden.
Evelyn kesti beni ya.
Benim ADC yok. Bir dakika, ben telefon çalıyorum. Onun ultisi yok. Aldım onu evinden. Ananı satayım. <laughs> Ya benim bu.
<laughs>
Abi.
Sakat ne haber?
Abi ya.
Senin ölünün üstüne bir huyu suyu hürmetine bir ben şarkı okumak istiyorum.
Aa, Zeki de öldü.
Ananı satayım.
Aa cana bak.
Oo.
İkisinin de cana bak.
Zeki biraz fallik gibi ya.
Oo. Fena troll kanka.
Oğlum Sergen abi orada bir koysa şeyi, ultiyi
Ya hiç alakası yok bu arada.
Oo.
Ananı satayım, bu kim?
kaç.
Bu lavuk kim abi? Var mısın?
Abi, abi yürüyorum sana doğru.
Hatırladın mı?
Hop buradayım. Aha dur dur. Geldin mi? Tık!
Of.
Ama babaannem daha iyi atıyor bu skill'leri, biliyor musun?
Ultim var.
Hadi lan. Ha.
Şöyle yapacaksın onu ya. Onu kes. Aferin.
Gel Fizz var burada, Fizz var, Fizz var.
Ben gelmem.
Nerede? Burada.
Ben imamım. E bas kendine.
E at kendine.
Ha aferin lan. Ama siz baya salaksınız.
Allah'ım.
Bu yok ha.
Kanka senin beynin yok kanka bence.
Bu yok bu yok. Burada tamam.
<laughs> Oğlum ben bir şey diyeceğim ya. Ben ölmüyorum galiba. Ben bir kibir alayım da bir öleyim.
Zeki lane'i pushlayıp ejder'e gelebilecek mi kanka?
Sen ama kibiri de seversin abi.
Geliyorum.
Mustafa artık şu vadi madi bir şey alsana kanka ya.
Kanka oğlum gözünüz doysun lan. Siz ne nankör heriflersiniz lan.
Oğlum
Harbiden bu çocuk. Bak kaç saattir bu çocuk burada çalışıyor.
Niye oldu?
Yani
Mustafa vadi al lan.
Ben burada var ya.
bu Viego'yu bak 8 kili var bu adamın.
Topumu 0 ettim.
Hiçbir faydası olmasa da büyük ihtimal oyun sonu en az hasar atan olacak ama
Redine adamın redine gel. Adamın redine gel.
geliyorum ben size kızlar. Oynarım ben oralarda yani. Dur, yılan balığı gibisin.
Oğlum o ne ya? Çarşılayamadım kanka.
Eren Yager. Hop bunu da kıralım. Wardları ellemezsek koçum. Ben tek atıyorum zaten ya.
Hakan Yagar'ın amcaoğlu Eren Yager.
Oğlum bu çar niye görünmez olmuyor? Ne oldu?
Aha. Troll. Aa gördü beni ya.
Aa, charm kaldı üstünde.
Şuna çarp atsana oğlum.
Yok ki çarpım.
O zaman çal. Neyse çalmak yani.
Gerek yok, alamazsınız. Oo, Fizz'i gördüm.
Geldim. Ben de geliyorum.
Al Ace'ini al, Ace'ini al şunun.
Köpek balıkısın. Oo, senin şey nereye gitti? Bizim köye geldi.
Ne, o ne sakat kanka?
Hop. Oğlum sen. Neyse tamam, ultim geri döndü. Hiç sıkıntı yok. Atla koçum. Balıksın sen. Atla koçum, hiç korkma. Hiç korkma, atla.
Yok yok yok.
Atla atla, hiç korkun yok senin.
Yok yok, var var.
Balıksın oğlum sen.
Bak buradayım.
Artık balık değilim. Çek onu.
Fake attım bilerek skinini almak için.
Kalkanı var sakat, tanklaman lazım.
Bak bilerek önden verdim hasarı. Abi ben daha ne oynatayım size ya? Çekilin de klavyeyi verin de ben oynayayım bari.
Helal olsun abi. O zaman bu senin için baba.
Helal olsun abi abi.
Harekete bak.
Ben bak övülmeyi sevmem ben bak.
Ya sen onu oradan geçirmeyi nasıl başardın? Bırak tutturmayı. Kulenin şurası dar ya. Fakat imkansızların adamı ya yemin ediyorum.
Adamdan asist. Aldım onu evinden.
Oğlum oğlum oğlum.
Aldım evinden, aldım. Buradayım oğlum. Bak buradayım da aynı zamanda.
Lan Caitlyn ulti yeme sakın.
Randall gelebilir buradan.
Oğlum ne yaptı?
Gaza geldi. Gaza geldi.
Ben yanlış.
Gaza geldi.
Oğlum fena oynadım ha.
<laughs> Gaza geldi gaza.
<laughs>
Oğlum tutamıyorum ya kendimi. İlk defa Viego aldım anasını satayım.
Abi
Fena bir şey.
O
Kaç kaç Sergen abi kaç.
bu adam yıllardır bu anı bekliyormuş bak.
atlayış ben gaza geldim atlayışı.
Vallahi bu anı bekliyorum ya yıllardır.
Ama benim kibir
Sonunda o imkan geldi.
Baba ben Linder'ımı alsam gölge alırım ya.
almam lazım.
Bana ne?
Line'dir al. <laughs>
Bence Lion alabilirsin kanka.
Linder'i. Bence de Linder'i.
Lion. Ama Zeki jungle'ımı dönmesene kanka, item yok. <laughs> Orada ben alayım, bir tane çıkıyor.
Lan oğlum almayacağım almayacağım dedi. Ya. Item trollüyor.
Zeki, benim ADC vardı ya. Neyse kastırdım ben onu zaten. Bana ne.
Hadi vadi alsana kanka ya.
Ay
Ben yeter ya.
Şey
Yine
vadine ya.
Bir şey diyeceğim.
siz yapın ya.
Sakat bana bir 400 gold lazım da geri 500 olarak ödeyeceğim ben sana. Olur mu?
Tamam abi. Olur.
Kardeşim bu fon çok iyi.
<laughs> Gel
<laughs>
Gel buraya.
gel gel.
Burada.
Gel.
Oğlum
Al kanka.
Güzel kardeşim sen burada niye tek başına geziyorsun?
atmayacağım ben ne yapayım.
Yasak bölgeler burası ya. Bak aşağı atlayacak o arkadaş. Ben ama evinden aldım onu bak.
Aa tutmadı.
Aa. Neyse önemli değil.
Sonra bir şey atsaydın adama lan.
Oğlum niye kaç... Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Randall yürüyor.
Ya gelsin.
Abi şunları oynayabilir miyiz?
Sen de gel git belki. Hani.
7 7.
Gel gel yukarı.
Geliyorum geliyorum.
Aa tuttu lan. Oynarız ha. Bana fokus atıyorlar ama.
Kışkırttım kışkırttım.
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Trundle oldum.
Devam devam. Pompaya devam.
Ah be.
Güzel taş.
Aa, bizde Malphite vardı. Niye R'ye basmıyorsun sen?
Yok ya abi. Aa FF verdiler.
Taşım. Allah taş etti. Tamam.
Oh kill aldım en
Aa,
Oğlum nasıl
son ha.
bu kadar jungle ya bu kadar supportif koymamam lazımdı.
jungle oynuyorsam.
Kusura bakmayın yani.
Bak gördün mü? Allah söyletti bak. Allah söyletti.
<laughs>
Jungle. <laughs>
Hayır, jungle oynuyorum ya genelde. Kendimi genelde jungle'da överken support'ta çok övemediğim için. Ama yani hadi bir honor hak ettin diyelim yani.
Eyvallah kardeşim.
Ya Plato'nun da şeyi sensin ya.
Ya, şey de benim buranın. Söyleyemiyorum şimdi onu. Söyleyeceğim size videodan sonra.
Peyniri peyniri.
Peynir evet. Kaşarı biz olmuş.
Evet 8K atmışım abi, görüyorsunuz yani. Sakat 10 atmış. Cihat 10 atmış. O kadar 11 atmış. Ya 8 atmışım yani ben ne yapabilirim ki abi, lane hero'su gibi ya, anladın mı? Daha ne kadar öveceğim kendimi, neyse yeter ya. Ay, yayına gelin. Bu video bugünlük bu kadar. Umarım elim beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kaptan. Hadi bakalım. Yattım abi, dur rün göstereyim. Ağrım bu abi, hadi bakalım.